Ligini kur. 7. haftanın ikinci maçı Bayern Münih, Manchester City. Klasik kadro böyle bu şekilde. Biz de görünüyoruz. Herkese selam. Maçı Bayern başladı.
So let's get down to business.
Allianz Arena'da.
Toni Kroos.
Manchester City 10 puan.
Timashuk.
Bayern Münih 7 puanla bulunuyor.
Intercepted. Yaya Toure.
Demek ki City lider değilmiş. Yani bir takım sanki Chelsea ile denkti diye hatırlıyorum ama tabii şeyi hesaplamadım hiç.
Rodwell.
Maç maç hesaplıyoruz.
Mario Gomez.
Mario Gomez, ona Beşiktaşlar 33 numaralı Eyşan derler.
Pass it there.
33 kelimesi daha doğru, 33 rakamı daha doğru.
Lahm.
33 rakamı hemen Gomez'i getirirler akıllarına. Ulan oğlum hakem mi sandım Kroos'u?
Kai Havertz.
Toni Kroos.
To get a cross in from here.
Arapların sevmediği adam.
Great interception that.
Lescott, Clichy, Rothwell,
Rodwell.
Samir Nasri, döndü Carlos Tevez. Agüero'ya doğru. Neuer sende.
The keeper decides to come off his line.
Eğer yani Münih'te yenerse
Robben.
10-10 oluyorlar Juventus'la.
Toni Kroos.
9 mu 10 mu neydi Juventus?
Mario Gomez. Robben.
David Silva, Agüero, Carlos Tevez.
Wrestled off the ball there.
Yine Agüero'ya. Agüero tomurcuk.
He still has it.
Agüero savunmadan Lahm, Van Buyten. La oğlum hakemle karıştırıyorsun beni ya. Samir Nasri. Yine David Silva.
No options for him in the box.
City açık arıyor. Alan bulmaya çalışıyor. Çok zordur Münih'e karşı o alanları bulmak.
Toni Kroos.
Toni Kroos gördü. Mario Gomez.
Mario Gomez.
Uzun bastı. Oğlum şu hakem mi Alaba şu ya?
Good work to get possession.
Van Buyten. David Alaba. Schweinsteiger. Toni Kroos uzun gördü. Ribery de kafayla Alaba indirdi. Yani şu maç hakem yüzünden bir tık şey olabilecek bir maç.
Mario Gomez.
Gomez bıraktı. Lahm'a doğru. Lahm, Arjen Robben açtı. Tom Schweinsteiger'e gelmedi top. Ya Tomurcuk. Tomurcuk.
Silva.
David Silva. Bir yani tempo yüksek. Tempo bayağı bir yüksek. Carlos Tevez. İnanılmaz sıyrıldı. Carlos.
Tevez.
Bunu Marchisio da ilk maçta yaşamıştı. Rothwell. Rothwell.
Give it away.
Rothwell. Rothwell Neuer. Mükemmel bir ate. Philipp Lahm'dan mükemmel bir ate. Carlos Tevez.
They have to find a way of creating the space nicely.
Tevez Show.
Ribery, Lescott, Kompany, Zabaleta,
Zabaleta.
Rodwell, Rodwell, Tomurcuk'tan sıyrıldı Samir Nasri. Schweinsteiger karşısında Nasri. Nasri ortaladı. Philipp Lahm aman yani Münih savunması ne yapıyor? Samir Nasri.
Deep to the
Nasri ortaladı. Dışarıya.
Well, he's usually deadly with his head from inside the 6-yard box.
Van Buyten.
Almost 30 minutes.
Eğer ki City yenerse lider Chelsea ile aradaki farkı eritmiş olur. Mario Gomez. Mükemmel bir müdahale Lescott'tan. Alaba. Alaba döndü Kroos'a. Kroos. Aç Kroos.
Into the gloves of the keeper.
Yani bir yandan şöyle güzel bir gol çıksın ki hani bir shortluk daha doğrusu pardon.
They've got possession.
Bir şey daha çıkartalım yani.
Rodwell. Yaya Toure. And gets the ball back.
Tomurcuk çok açtı Tomurcuk.
No, couldn't quite keep it.
Neyse Kompany, Clichy.
Clichy. Silva.
Yani işler bayağı bir zor görünüyor Bayern Münih için. Zaten de bize rakip oldu mu yenerler.
Crosses to the centre.
Bu da inanılmaz bir iş yaptı orada David Silva, Samir Nasri ülkemizi Antalya'ya uğramış bir isim. Zabaleta, Zabaleta Agüero. Yani şu kendi ligini kurdaki tüm takımlardan bir 2-3 tane çıkıyor bizim lige.
He knows more than anyone what a And that header really showed his
Bizim ligde oynamış. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim.
Toni Kroos.
Ha, Mario Gomez mesela.
Mario Gomez.
Beşiktaşların Eyşan'ıdır yani kendisi.
There was just no way past.
Yedeklerde Gustavo var.
Break is on.
Münih'te de Agüero, Agüero Neuer.
Keeper comes and takes the ball.
Sergio Agüero.
Tymoshchuk.
Tomurcuk.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger, Mario Gomez. Mario Gomez.
Goes inside.
Kompany.
Good defence there.
Döndü. İçeride kimsenin olmadığını tahmin ediyordum.
Well, that's out for corner.
Toni Kroos. Bir duran toptan gelir mi?
In the centre.
Gelir tabii ki de. Niye gelmesin? Eyşan attı. Mario Gomez.
And so late. In the red. Just listen to the fans. They've done a fine job making that extra man.
Ya video içinden hani tekrar açısı daha net olduğu için tekrar çekiyoruz.
Well,
Short videoları için.
Toure. Clichy.
Ondan dolayı onu da belirtelim.
Mario Gomez.
La Gomez. Gomez. Mario Gomez.
Really neatly done here.
İlk yarı bitti.
Not to allow the opposition. So the second half kicks Certainly a lively encounter so far.
<clears throat> Clichy.
Both sides going for the win and showing no signs of slowing down.
Araya Robben alamadı. Yaya Toure. Toure uzun Agüero'ya doğru. Van Buyten Agüero.
The goalkeeper made the ball his.
Neuer. Alaba Agüero'ya doğru. Hatalı bir pas daha doğrusu.
He looks got a from here.
Agüero gitti. Ne olacak?
Inside the box now.
Ne olacak? Boateng araya girip müdahalede bulunacak. Frank Ribery. Oradan bir şeyler yapar mısın? Niye yapmıyorsun sen? Ribery'sin çünkü. Ribery dayanamaz.
Can he find a finish?
Mario Gomez indiremedi. David Silva. Silva yani şu maçta her skor mübahtır.
No, can't hold on to it.
Her şey çıkabilir şu maçta. Van Buyten. Çok kötü oynadı Van Buyten. Ve Agüero gitti.
It's played into space.
Agüero. Agüero.
Puts it away. Edge forward. You could see he was under.
Yani yine şu Van Buyten'e yazar. Yine bir defansif hatadan dolayı gol yedi Bayern Münih.
The ball back in possession again.
Ve araya 3 mü geliyor?
Keeper's there. He made the right move and picks it up.
Hadi lan.
Lahm.
PES 13'ün gerçekten hani PS3 şeyinde söyleyelim en değişik, yani bir ara pasıyla karşı karşıya kalabilen Ribery çıkartmaz onu.
Robben. Inside the box now.
Hart. Oyuncusuydu Sergio Agüero. Yani keşke hani Barcelona'da daha uzun yıllar
Half hour of the game. Well.
değil daha uzun oynasaydı.
Oh, good work to get possession. Danger now down that flank.
Ribery gitti. Ribery 2 mi geliyor? Direkten ilginç.
No.
%100 kaçtı. %100 kaçtı Schweinsteiger. Kaçırdık yani. Şu videonun shortsluğu alınabilirdi. Video içinden alacağız artık.
There's a
Manuel Neuer. Münih'te yani oyuncu değiştirecek de kim alacağız? Mandzukic var. Thomas Müller var yedeklerde. Toni Kroos. Kroos yapma Kroos. Yani öyle bir şey ki yani gerçekten savunmaları bayağı iyi.
Brought down then, but the referee play on. Aguero.
Sergio Agüero City 3'e atıp bir şekilde rahatlamak istiyor. Agüero, Yaya Toure, Clichy çok iyi bindirdi Clichy.
Breaking
Yerden gönderdi savunma. Yaya Toure, Clichy ortalayacak mısın?
4 maybe get forward.
Clichy dışarıya.
Marksman.
Bu arada Mario Gomez sakatlanmıştı.
He's taken off in favour of another striker, but there's no obvious reason for the substitution.
İlk yarıda da yani artı işareti vardı.
I'm not quite sure what the manager is doing.
Aslında daha erken çıkabilirmiş ama o ne yaptı? Sakat sakat golünü bile atmaya başar Rodwell.
The ball is now back to the keeper.
Geriye Hart. Kompany. Direkt dikti Kompany.
And they give it away. Only 75 minutes on the watch now.
Orada bir kontrolde Mandzukic. Ribery bir şeyler deneyeceksin.
Keeper's got it.
Artık son 15 dakika normal sürede Manchester City 3 puana ciddi oranda yakın.
Still in possession now.
Carlos Tevez. Tevez, Nasri, Neuer.
The keeper holds it. Schweinsteiger. No, not this one.
Geçmedi. Rodwell havadan gönderseydik. Geçebilir Rodwell. Neuer. Hayır. Dışarıya.
Right netting. Not a lot more he could have done with that one. Great try. Ribery. We've got players warming. Given.
La adam Johnson da Tevez'in yerine. La oğlum hakem. O kim o anasını satayım ya. Agüero. Boateng. Kroos.
Now wins possession. Robben. Rodwell.
Kroos bu arada 6 numara mevkisinde. Yani defanstan top sürsün diye.
Clever ball to
Mükemmel oynadı. Agüero, Neuer açıldı. Top ağlarda Agüero.
Oh, and you can see the confusion amongst the players.
Fişi çekti Agüero. Fişi çekti.
Now 100 minutes.
Gerçekten çok iyi yani. Üçgen dedik, ara pası dedik, ara koşu dedik Agüero'ya. Agüero da bildiğimiz gibi. Böyle yapınca videolar daha uzun oldu.
It's in down.
Yani o şeyi bir deneriz yani işte ise Agüero. Agüero ne yapıyorsun Agüero? Manchester City ne yapıyor?
Mistake.
Agüero ne yapıyor?
Lead by three.
Bayern Münih 2 dakikada dağıldı. 2 dakikada dağıldılar.
Ribery. Mandzukic.
Schweinsteiger, Ribery çıkmaz mı oradan penaltı?
Oh, good defence there.
Agüero da yine yani aldığını götürüyorlar yani. Van Buyten de çok ağır. Agüero. Agüero.
The comes forward and
Neuer. Artı bir geldi ve aynı yerde Manchester City liderlik yarışına ortak oluyor.
Toni Kroos.
Bu skorla Bayern Münih
Oh, vital tackle. Oh, caught in possession.
1, Manchester City 4.
Possibility here.
Belki 2 olur mu?
Surely it might
Olur tabii ki, neden olmasın.
done it.
Arjen Robben.
Separating the
Son düdük gelsin artık.
Adam Johnson.
Normalde şartlarda bitirmesi lazım. David Silva. Ha, orayı da bekleyecek mi? Beklemedi. Açtı bir kafa ve maç bitti.
There's the whistle. The game's finished. Let's go to Jim, and it's